Şimdi e, tabii her ay artan e, sayıda meslektaşımızın iyi hal belgesi için başvuru yaptığını görüyoruz. Bu sadece hekimlere özgü de değil. Bu tabii çok üzücü çünkü bu ülkenin geleceği e, bizim genç meslektaşlarımız ve e, bu geleceği yitirdiğimizi düşündürüyor tablo. E, özellikle Mayıs ayında ilk on beş günle ikinci on beş günü karşılaştırmıştık. Ve e, ilk on beş günde seçim öncesi bir beklenti içine girdikleri ve başvuru sayısının düştüğünü gözledik. Fakat ikinci on beş günde seçimin sonuçları açıklandıktan sonra dramatik bir şekilde arttı sayı ve iki katına çıktı ilk on beş günün. E, bu aslında beklentisizlik demek, bu emeğin değersizleştirilmesinin devam etmesi, mesleki itibarımızın yok sayılması demek. Böyle düşünüyor meslektaşlarımız ve gitmeyi tercih ediyorlar. Tabii bu memleket için çok kaygı verici bir yandan da. E, çünkü dediğim gibi bu genç insanlar bizim geleceğimiz olacaklar. Fakat bu ülkede gelecek görmedikleri için bu ülkenin geleceği olmaktan vazgeçiyorlar. E, biz onların yeniden bu ülkenin geleceği gibi hissetmelerini sağlamak zorundayız. Onların emeklerinin değer kazanması için mücadele ediyoruz meslek örgütleri olarak, emek örgütleri olarak. Ee, tabii ki doğru bir planlama yapılması, sağlık sisteminin özellikle kamusal alanı güçlendirecek, koruyucu sağlık hizmetlerini tahkim edecek bir boyuta ulaşması gerektiğini ifade etmek gerekiyor. Beyaz reform adı altında sermayeye daha fazla prim veren, emeğin değersizleşmesini ve ne yazık ki çalışma koşullarının güvencesizliğe doğru evrilmesine neden olan sistem yerine kamusal alanın güçlendirildiği ve koruyucu sağlık hizmetlerinin daha güçlü sayılıp basamaklandırılmış bir sağlık hizmeti içinde bu sağlığa erişim hakkımızın korunması gerektiğini, toplumla birlikte bu mücadeleyi yürütmemiz gerektiğini bir kez daha ifade etmek gerekiyor. Tabii bunun yanı sıra giderlerse gitsinler bir şiddet dilidir. E, ve sonrasında sözler değiştirilmiş olsa da e, bu şiddet dilinin zaman zaman tüm sağlık alanında sağlık ortamına yönelik kullanılması aynı zamanda sağlıkta şiddeti de körüklemektedir. Bu tür ifadelerin kullanıldığı koşullarda suçlulaştırma girişimlerinin meslek örgütünü, bu meslek örgütüne emek veren insanları ve sağlık ortamında emek veren insanları, hekimleri suçlulaştırma girişimleriyle beraber şiddetin yükseldiğini biz geçtiğimiz yıl ne yazık ki altı Temmuz'da Ekrem Karakaya isimli meslektaşımızın katledilmesiyle gördük. Ve gittikçe daha fazla ateşli silahla sağlık kurumlarına girip Ateş açılan bir ortama dönüştürüldü. Teksas'a dönüştürüldü sağlık kurumları. Sağlık kurumları afetlerde en son zarar görmesi beklenen ortamlardır ama afetlerde ilk zarar görenler oldu. Sağlık ortamları bu tür şiddet eylemlerinin onarıldığı ortamlar olması gerekirken şiddetin bizzat içinde yaşandığı ortamlar oldu. Biz bu gidişata hayır diyoruz. Bunu durduracağımız için, e, durdurmak için de söz veriyoruz.